Uygarlık demektir demiş Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Akbelen, Kaz Dağları, Antalya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli yöneticileri, Şehir Belediye Başkanım, Çankaya Belediye Başkanım, Yeni Mahalle Belediye Başkanım, saygıdeğer konuklar. Efendim sizleri
Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlık demek. Atatürk'ün devrimleri, Atatürkçülük asla ölmez. Var. Ne mutlu ki bize aydınlık bir geleceğimiz var. Ben Cumhuriyet Halk Partimizi hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Biraz önce anlatıldığı gibi Türkiye'nin en büyük tarım ve rekreasyon alanını inşallah hizmet açacağız. Hepinizi bekliyoruz.
Birlikte sulayacağız, birlikte büyüteceğiz. Önümüzdeki süreçte bu ağaçların sayısı da çok daha fazla. Parklara ihtiyacı var, ağaçlara ihtiyacı var. Kuş bölgeye de, Ankara'ya da güzel bir atmosfer katacaktır. İnsanlar burada ağaçların altında çocuklarıyla beraber oturacak. Dumlupınar'a gitmiştim. Dumlupınar Belediye Başkanı beni davet etmişti. Gittiğimde törene katıldık. Dumlupınar Meydan Savaşı'nda kullanılan silahların sergilendiği bir müze. Seçimlerde kazanamayıp iktidarı devrettiğinde Merkez Bankası'nın kasasında 176 ton altın olsun diye köy enstitüleri bütün coğrafyada düzenli dengeli oluşturursanız, dağıtırsanız işte budur. Yani kul hakkına saygılı olun. Hiç kimseyi ötekileştirmedi, hiç kimseyi.
Yürek tutacağız. Efendim, efendim. Şuraya bak. Şuraya bak.
Tamam, bir müsaade edin.
Alp Bey'den alabilirsiniz.